Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi.
Sevgili dostlar, Cemarat'ın hemen önündeyiz. Yani şeytan taşlama mahallinin ön tarafındayız. Burada büyük bir inşaat var. Sizlerin de gördüğünüz gibi kaç sene önce buralarda yaşanan acı olaylardan sonra Suudi hükümeti burada büyük bir inşaat projesi başlattı ve halen bu inşaat projesi devam ediyor. Büyük ihtimalle buralar bittikten sonra hacılarımız burada çok rahat bir biçimde şeytan taşlama işlerini yapabileceklerdir. Bizler de cemaratın önünde bunların hatıralarını anlamaya çalışıyoruz. Bizler cemaratın önüne geldiğimiz zaman sevgili dostlar, İbrahim Aleyhisselam'ı hatırlarız. O ilerleyen yaşında evlat sahibi olduktan sonra o evladını Allah yolunda kurban edişini ve o büyük imtihanı alnının akıyla tamamlayışını. Yine onun oğlu İsmail'i hatırlarız. Anası Hacer'den süt yerine teslimiyet emen o büyük insanı. Hani keskin bıçağın altına naif boynunu uzattığın zaman kes baba, yoksa sen Allah'ın emrine karşı mı geleceksin diye haykırışını. Yine biz burada Hacer'i hatırlarız. Hicretin nazlı gelini, teslimiyetin de kahramanı olarak oğlunu babasının o keskin bıçağının önüne yolcu edilişini. Buraya gelip de Allah Resulü'nü hatırlamamak olur mu dostlar? Nasıl atası İsmail'in bir kurban meselesi varsa, bir kurban hikayesi varsa onun kendi öz babasının da böyle bir hikayesi vardır. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hikayeyi de bildiği için ben iki kurbanlık babanın oğluyum diyordu. Birinci babası İsmail'e, ikinci babası da kendi öz babası Abdullah'a nispet ederek kendisinin iki kurbanlık babanın oğlu olduğunu söylüyordu. İşte bizler buraya geldiğimiz zaman şeytanlarla savaşımızın bitmediğine, ilk günden itibaren devam ettiğini hatırlamamız gerekiyor. Şeytanlara attığımız her taşla biz Bismillahi Allahu Ekber, Rağmen li şeytanihi ve hizbihi diye atarız. Bir Allah'ın adıyla, o büyük Allah'ın adıyla bu atışım, bu şeytanlarla savaşım tüm şeytanlarla ve onların hizpleriyle, yani yardımcılarıyla olsun diye atarız. Ve buraya geldiğimiz zaman biliriz ki aslında şeytanlar o taşlarda değil, o taşların sembolize ettiği arkasındaki hakikatlerde. Bir İslam bilginin bize aktardığına göre biz büyük şeytanı taşladığımız zaman aslında Firavun'u taşlarız. Orta şeytanı taşladığımız zaman Karun'u taşlarız. Küçük şeytanı taşladığımız zaman Belam'ı taşlarız. Üç şeytan da bize üç hakikati duyurur. Büyük şeytan hüküm yalnızca ve yalnızca Allah'ındır hakikatini bize duyurur. Orta şeytan mülk, mal hepsi yalnızca ve yalnızca Allah'ındır hakikatini hatırlatır. Bizler Belam'ı taşladığımız zaman, yani küçük şeytanı taşladığımız zaman da din yalnızca ve yalnızca Allah'ındır hakikatini hatırlatır. İşte cemarata geldiğimiz zaman şeytanlarla başlayıp ama bitmeyen o büyük savaşımızı hatırlar. O savaşta Hizbu şeytanın değil, karşı tarafta Allah'ın hizbinin tarafında olduğumuzun hakikatinde ve bilincinde olarak burada her attığımız taşla böyle bir söz vererek cemarattan ayrılır ve bundan sonraki hayatımızda da şeytan ve yandaşlarıyla savaşımızın sürekli devam edeceğinin bilincinde olarak burada Rabbimize söz verip ondan sonraki hayatımıza devam ederiz. Bu bilinçli olduğumuz zaman anlarız ki cemarat ve Mina bir aşk ve eylem alanıdır. Burada söz değil eylem geçerlidir. İşte cemarat bize bu hakikatleri hatırlatır ve bu bilinçle bizleri asıl gideceğimiz, asıl bundan sonra devam ettireceğimiz hayata böyle bir bilinci kazandırdıktan sonra bizleri yolcu eder. Bizler de inşallah o bilinci elde edenlerden oluruz.
Başım açık yalın ayak, düştüm Kabe yollarına. Günahım ağlayarak düştüm Kabe yollarına. Dost ahbapla vedalaşıp nice sarp dağları aşıp Halilullah'a ulaşıp düştüm Kabe yollarına.
Dostlar, Mina'da Mescid-i Hayf'ın önündeyiz. Mescid-i Hayf Mina'nın içerisinde bulunan büyük bir mescit. Burası Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın 5 vakit namaz kıldığı bir mescittir.
Allah Resulü Tevriye günü yani Arefe'den bir gün önce buraya sabah namazını Kabe'de kıldıktan sonra geliyor ve arkamızda gördüğünüz mescitte o günün öğle, ikindi, akşam ve yatsı namazlarını, ertesi günün yani Arefe gününün de sabah namazını eda ediyor. Sabah namazını eda ettikten sonra da erken saatlerde buradan Arafat'a doğru Arafat vakfesini yerine getirmek için hareket ediyor. İşte arkamızda gördüğünüz mescidin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la böyle yakın bir bağlantısı var. Allah Resulü'nün mübarek alnının 5 vakit namazda değdiği bir toprak parçasının önünde, yani yerindeki hatırasıyla bir mescidin önünde duruyoruz şu anda. Buraya Mescid-i Hayf denilmesinin sebebi ise sevgili dostlar, Arap dilinde hayf, vadi yatağının üst tarafındaki suların akıntılarına denirdi. İşte burada da böyle bir su yatağı olduğundan dolayı buraya o mekanı canlandırma adına Mescid-i Hayf denmiştir. Ama burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın öncesinde de bazı hatıraların olduğunu bazı tarihi kitaplar bize aktarırlar. Mesela Fakihi ve Taberani başta olmak üzere birçok tarih kitabında şöyle bir ayrıntı vardır. Belki de burada onların aktardığına göre Adem Aleyhisselam metfundur. Adem Aleyhisselam'ın kabrinin de bugün Mescid-i Hayf'ın içerisinde olduğunu söylerler. Yine bu adını zikrettiğim tarihi kaynaklar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan şöyle bir hadis bize naklederler. İçlerinde Musa Aleyhisselam'ın da bulunduğu 70 peygamber burada namaz kılmıştır ve birçoğunun mezarları buradadır. Yani bu rivayetleri alt alta koyduğumuz zaman şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki şu an önünde durduğumuz mescit Adem Aleyhisselam'dan başlayan bir silsileyi bize aktarır. Musa'ya varan bir silsileyi bize aktarır ve en son peygamberlik aleminin son mührü olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın burada kıldığı beş vakit namazla Allah Resulü'nü bizlere hatırlatır. Biz de Mina'da Mescid-i Hayf'ın önünde bu hatıraları dinleyerek, bu hatıraları duymaya çalışarak yolumuza devam ediyoruz inşallah.
Başım açık yalın ayak, düştüm Kabe yollarına. Günahım ağlayarak düştüm Kabe yollarına. Dost ahbapla vedalaşıp nice sarp dağları aşıp Halilullah'a ulaşıp.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي.